Hani günah çıkarmıştınız?
Günah çıkarmak mı? <laughs> Ha, papaz sahte çıktı. Tekrar kirlendim. Kirlenmeyi seviyorum. Bakın federallerle kiliseye gittiğim doğru ama yanlış kiliseye gitmişiz. Jonathan Katolik, ben de Protestanım ama biz Ortodoksa gitmişiz. Bakın ben bir starım ve siz beni yücelttiniz. Şimdi tekrar hapislere atıyorsunuz. O yüzden canınız cehenneme, alayınızın canı cehenneme. Siz Justin Bieber hak ediyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Buradan gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Celal Baba içerideyim. Ah, lanet olsun, düşüyorum.
Efendim Celal Baba dediniz, o kim? Celal Baba kim?
Celal Babamı. Lanet olsun, isim vermişim, isim vermemem gerekiyor. Madem isim verdim o zaman her şeyi açıklayayım. Aslında ben mafyanın içine yerleştirildim. Gerçekten lanet bir federalim. Aha Jonathan burada, ona sorun. Lanet Dallaslarında dediği gibi dibine kadar içerideyim. Hey sarı piliç, büyük anneme söyle de bana don getirsin.